Rastgele.
Rastgele, hadi bakalım.
Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Aslan balıklarının içinden geç.
Onları mahvedeceğim. Bütün intikamımı alacağım. Herkese selamlar. Videoya başlamadan önce size hemen bir derdimden bahsetmek istiyorum. Yani dert derken işte aklımda olan bir şey. Herkes diyor ki hani sürekli işte 2 günde bir video at, her gün video at. Abi daha çok video at ya da işte kardeşim daha çok video at. Böyle şeyler söylüyorsunuz ama ya ben gerçekten öyle ayda 15-20 bin lira kazanan bir insan değilim yani. Bu iş birazcık masraflı. Benim bir depom ortalama 300 liraya falan doluyor ve mesela Kemer'den Adrasan'a gidip gelmem yaklaşık 600 liraya mal oluyor. 2 depo yakıyorum. Bunun yanında yiyeceğim, içeceğim. Yani bu iş biraz masraflı, onu söylemek istiyorum. Sürekli işte 2 günde bir, bir günde bir, işte her gün video atamıyorum bu yüzden. Daha çok video atabilmek için en azından belki yardımcı olmak isteyen, durumu olan insanların destek olabilmesi için katıl butonunu aktifleştirdim. Aktifleştirdikten sonra da sanki bana her gün tonlarca para veriyorlarmış gibi, işte yok işte insanları ayırıyorsun, kayırıyorsun, işte bilmem ne yapıyorsun diye bir sürü yazan çizen oldu. Arkadaşlar bu iş öyle bir şey değil yani. Katıl butonunu aktifleştirdiğim için bana kızan kişilerden bir tanesi de abi her gün video at diyen insanlardan bir tanesi yani. Hani katıl butonuna da artık hiçbir yerde demiyorum açtım bilmem ne yaptım diye, yok Instagram'da bilmem nerede, asla öyle bir şey söylemiyorum. Çünkü ağzımın payını aldım. Bana resmen kızdılar falan. Takipten çıkıyorum bilmem ne yani. Ben de normal babamla birlikte çalışan normal sıradan bir insanım. Ben zaten elimden geldiğince denize çıkıyorum. Elimden geldiğince video atıyorum yani. Maalesef benim bunu yapabilecek gücüm bu kadar. Eğer bu konuda kızıyorsanız bana özür diliyorum. Ama elimden bu kadar geliyor. Çok üzgünüm bunun için. Umarım anlayışla karşılarsınız beni. Hemen bir ikinci konuya da değinmek istiyorum size.
Arkadaşlar benim kız arkadaşımın ismi Memiş değil arkadaşlar. Mümiş, Ü ile. Memiş yazıyorlar. O da saçma sapan bir şey oluyor ama Memiş değil yani. Mümiş diyoruz biz ona. Yani Memiş değil anlayacağınız. Hemen bunu da söyleyeyim. Şimdi videoya gelelim o zaman. Tekrar herkese selamlar diyorum. Bugün intikam günü. Bugün sadece intikam için dalacağım. Aslan balığı parmağıma soktuğunda herkes dedi ki işte artık bırakırsın, artık avlamazsın, artık işte onunla savaşmazsın falan. Böyle söyleyenler çok oldu ama tam tersi. Daha çok hırslandım. O yüzden bugün şu an saat 8.30, kendime 10'a kadar süre veriyorum. Saat 10'a kadar normal zıpkınla sadece agaşon avı yapacağım. Ciğerimi açmak için, nefesimi açmak için. Daha sonrasında sadece aslan balığına dalacağım. Sadece aslan balığı vuracağım. Küçük büyük fark etmeksizin aslan balığı avlayacağım. Hemen buna katliam işte canilik falan diye çıkışanlar olacaktır. Hemen onun da açıklamasını yapayım. Arkadaşlar bu balık bizim ülkemize ait bir balık değil. Bizim denizimize ait bir balık değil. Süveyş kanalından buraya girdiler ve önceden 2-3 tane olan yerde artık 15-20 tane var. Ve bu balık denizlerimizin en önemli olan balıklarının yumurtalarıyla besleniyor. Daha balık çıkmadan, henüz hayata gelmeden onu yiyen bir balık. Bu da ne anlama geliyor? Tamamen resmen soykırım yapıyor gibi bir şey oluyor yani. Neslini tüketiyor belki de. Orfos, Lagos, işte giridalar, girida cinsleri artık neden pek fazla yok? Çünkü bu balık hem soğuk suda yaşıyor hem sıcak suda yaşıyor. Mesela orfozu ele alalım. Yazın havalar ısındığında derine gidiyor. Biraz daha soğuk sulara gidiyor. Bu hayvan burada kaldığı zaman onun yuvasına giriyor. Orfoz da deniz soğuduğu zaman yuvasına geliyor. Bir bakıyor ki yani yuvası dolu. Başka bir balık var ve istilacı bununla savaşmıyor ve geri dönüyor ya da başka yerlere gidiyor. Bu da ne anlama geliyor? Orfoz, Lagos ya da başka güzel hayvanların yuvalarını işgal edip onun yerini alıyor ve diğer balıkların gelmesini engelliyor. Ayrıca da o balıkların yumurtalarını yiyor. O yüzden bugün ben de hem kendim için, yani hem intikam almak için hem de denizlerimizi biraz temizleyebilmek için bu balığı avlayacağım. Bugün sadece aslan balığına dalacağım. El zıpkınım var. Hemen göstereyim. Şöyle bir şey. Üçlü. Burasında lastiği var. Alıyoruz. Bu şekilde çekiyoruz ve gerildi. Örneğin balık burada. Vurmak istediğim zaman bunu bırakıyorum. Bu şekilde vuruyorum. Yani balığın kaçmasına izin vermeden yakalayabiliyorum. Vurup hemen alıp şeye koymayı planlıyorum. Sepete. Bunu da yanımda gezdireceğim. İçini dolduracağım inşallah birkaç kere. O zaman bana rast gelsin. Ben şimdi giyiniyorum. Herkese iyi seyirler.
Bu arada tek bir şey için özür dileyeceğim sizden. Kamerayı kafama takmak zorundayım. Çünkü bir elimde sepet olacak, bir elimde zıpkın olacak. O yüzden mecburum kafaya takacağım. Birazcık sallantı olabilir videoda. O yüzden şimdiden bunun için özür diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh.
Evet, ilk hasılat fena değil. Yani şöyle 3 tane iri aslan balığı. Bir tane de turna denk geldi. Garip bir şey oldu. Anlamadım nasıl oldu bu ama güzel oldu. Şimdi yer değiştireceğim. Başka yerde avlanmaya devam edeceğim.
İntikam peşinde koşarken bayağı bir yoruldum, acıktım. Çok acıktım. <laughs> Ama intikamımı aldığımı düşünüyorum bu kadar. 10 tane mi? 11 mi 12 mi? O civarda balık vurdum. Aralarında bonuslar da var. Bir tane turna, bir tane de ıskaroz vurdum bu zıpkınla. Şans mı diyeyim? Zevkliydi yani. İki tane de akya geldi aslında dibime kadar ama hazır değildim tabii onlar için. Olsun. Çok güzel bir gündü. Biraz kısa oldu muhtemelen. Bunun için kusura bakmayın. Dalış ağırlıklı bir video oldu. Bir de intikam almaya gelmiştim biraz. Parmağımı aslan balığı soktuğunda bayağı canım acımıştı. Onun intikamını almaya <laughs> geldim. Neyse şimdi içim rahatladı. O yüzden güzel güzel evime dönüp içim rahat bir şekilde uyuyabilirim artık. <laughs> Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayıp abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca yorumlarınızı bekliyorum. Her türlü yorumlarınızı bekliyorum. Hakaret içermediği sürece eleştirileriniz, her şey benim için okeydir ama lütfen eleştiriyle hakaret çizgisini geçmezsek çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.